Aman geze geze de yüreğime dert oldu, zalim dert oldu, lele dert oldu, dert oldu, dert oldu. Amanın geze geze de yüreğime dert oldu, kurban dert oldu, lele dert oldu, dert oldu, dert oldu, dert oldu. Aman ağlaya ağlaya da iki gözlerime kan doldu. Yar yar, zalimsin yar yar. Kız ben sen alacaktım da zalim baban önüme ben doldu. Lele ben doldu, ben doldu, ben doldu, ben doldu, ben doldu, ben doldu, ben doldu. Aman da kız ben sen alacaktım da gavur baban önüme ben doldu. Lele ben doldu, ben doldu. Amanın ağlaya ağlaya da gözlerime kan doldu. Ya kan doldu.